Merhabalar. Bugünkü dersimizin konusu Pivot Table. Pivot Table, pivot tablo yani ne işe yarar? Bunları göreceğiz. Sonrasında bir uygulama örneği deneyeceğiz. Videomuzu da uzatmadan bitirmeye çalışacağız. Hemen başlayalım zaman kaybetmeden. Pivot tablo büyük veri tablolarını özetlemeye, analiz etmeye yarayan bir Excel özelliği. Geliyoruz ekle sekmesine. Sonra diyoruz ki bir elimizde büyük bir tablo var. Tabloyu işte pivota ekliyoruz. Sonrasında pivotta herhangi bir formül yazmadan direkt sonuçlara ulaşabilmemizi sağlayan bir özellik olmuş oluyor. İşimizi kolaylaştırıyor, hızlandırıyor. Sürükle bırak mantığı var. Birazdan göreceğiz bunu uygulama üzerinde. Sonra ne işe yarar? Verileri gruplar, toplamlar, ortalamalar ve sayım gibi işlemlerle özetleme işlemini hızlandırır. Veriyi farklı açılardan hızlı bir şekilde formül yazmadan görmemizi kolaylaştırır. Böylelikle daha hızlı sonuçlar elde edebiliriz. Yani biz mesela 1000 satırlık bir tablo düşünelim. Tabloya girdik ve formüllerle yazmaya başladık. Formüllerle işte bunların toplamlarını alıyoruz, ortalamalarını alıyoruz vesaire vesaire bir şeyler yapıyoruz. Sonrasında bir bakıyoruz ki bu bizim için yararlı bir tablo değil. Hemen başka bir formül denememiz lazım. Böylelikle zaman kaybediyoruz. 15-20 dakikanız gidiyor ama pivotun içerisinde sürükle bırak mantığını çalıştırdığımızda işte onu oraya sürükle, bunu buraya sürükle, bunu seç, bunu tikle. Sonrasında sonuca hızlı bir şekilde ulaşabiliyoruz. Bu da bizim işimizi kolaylaştırıyor tabii ki. Raporlama ve analiz sürecinde hızlandırır. Ne zaman kullanıyoruz mesela? Satış verilerini ürün bazında görmek istediğimizde, yani örnek olarak hani senaryoyu kendinize göre düzeltebilirsiniz. İşte aylık performansını analiz ederken oradan işte departmanı seçiyorsunuz. Oradan satışları toplamayı seçiyorsunuz. Bir bakıyorsunuz işte sonuçları elde etmişsiniz. Sonra anket sonuçları kategori bazlı özetlemek için. Yani çok satırlı verileri anlamlandırmak istediğimiz her zaman bunu kullanabiliyoruz. İşte buradan mesela ekle sekmesinin altına geliyorum. Tamam mı arkadaşlar? Sonrasında burada bir aralık belirtmem gerekiyor. Bu aralığı birden fazla yöntemle de belirtebiliyorum. Birazdan onu göreceğiz zaten. Sonra diyor ki bana pivotu nereye yerleştireyim? Yani yeni çalışma sayfası mı olsun yoksa var olan bir çalışma sayfası mı olsun? Buradan çalışma sayfasının konumunu belirtmemiz gerekiyor. Eğer istiyorsak ya da yeni çalışma sayfası diyorsak bir sayfa açıyor pivot diye. Oraya bizim pivot çalışmamızı atıyor. Yeni oluşturacağımız tabloyu atıyor. Geldim. Sonra pivot oluşturmak için pivotu oluşturdum. Buraya sayfayı açmış. Yeni bir sayfaya. Pivotu buraya pivot table bir şeklinde gördüm. Burada alan 1 ve alan 2 var. Bizim sürükle bırak yaptığımız yöntemi kullandığımız yer burası oluyor. Burada tarih, ürün, işte bu bizim tablomuzun başlıkları olmuş oluyor. Ben de buradan tikliyorum ve tiklediğimde Excel'in kendi Yapay zekası mı diyeyim artık, algoritması bunu uygun bir alana kendinden yerleştiriyor. Ya da ben bunu tutup farklı bir kombinasyon yapmak istiyorsam bunu buradan buraya sürükleyebiliyorum. Bunu buradan buraya sürükleyebiliyorum. Alanlar arasında sürükleme yapabiliyorum. Böylelikle sonuçlara hızlı bir şekilde ulaşabiliyorum. Geldim. Burada mesela ürün, satıcı, satış tutarlarını ben alan 2'ye atmışım, taşımışım. Ne demişim buradan? Sütunda ürünlerin bulunsun. Yani mesela klavye, kulaklık, laptop, tablet, telefon, genel toplam şeklinde genel toplamı kendisi oluşturuyor bu arada. Sonra yan tarafa da satıcıyı atmışım satırlara. Ondan sonra da değerler de karşılarında otomatik olarak gelmiş. Bir tabloyu bu şekilde göstermiş olabiliyorum mesela. Neler yapabilirim Pivot Table'la? Filtreleme yapıyorum. Gruplama yapabilirim. Ondan sonra dilim ekleyerek verileri görsel olarak filtreleme yapabilirim. Bir sonraki dersimizin konusu olan dashboard oluşturmak istiyorsam o zaman pivot'un grafiğini kullanarak hızlı bir şekilde dashboard'da oluşturabilirim. Neden pivot tablo kullanmalıyım? Hızlandırır. Sonra zaman kazandırır. Karmaşık verileri sadeleştirir. Çok hızlı bir şekilde reaksiyon almamı sağlar. Sonra dikkat edilmesi gereken unsurlarda benim kullanacağım tablonun bir veri kirliliğinin olmaması lazım. Düzgün başlıklı, sonra boş hücreler, birleşik hücreler şeklinde bir durum söz konusu olmaması lazım. Aynı zamanda farklı türde veri olmaması lazım. Yani tarih sütununun içerisinde bir tarihin metin şeklinde yazılmış olmaması lazım. Bunun gibi düşünebiliriz. Şimdi benim burayla işim bitti. Bunu attım kenara. Bir örnek veri yapalım. Burada bir görüyorsunuz bir tane tablom var. Tabloda işte O sütununa kadar birçok sütunum ve yine aynı şekilde aşağıları şöyle kaydırdığımda da binlerce satırım var. Binlerce değil mi? 1000 tane satırım var. Öyle değil. Bin. Şimdi ben bunu pivot olarak eklemek istiyorum. Yukarıdan geldim ekle sekmesine. Burada pivot table var. İstersem şöyle tablodan aralıktan diye seçebilirim. Yani bir yerden nereden eklemek istiyorsam o kaynağını belirtiyorum. Üzerine bir kere tıkladığımda da benim o göstermiş olduğum pencere açılmış oluyor. Burada tablodan aralıktan diyor. Yani ben burayı mesela şu şekilde de alabilirim. Şöyle de alabilirim. Ya da hiç ben uğraşmıyorum mesela burayla. Diyelim ki yani seçim açısından söylüyorum. Buranın tamamını seçtim arkadaşlar. Ctrl Shift Alt ok ile. Sonra Pivot Table'ın üstüne bir kere tıkladığımda benim seçili alanım direkt buraya gelmiş oldu zaten. Yeni çalışma sayfasına mı yoksa var olan çalışma sayfasına mı göndermemi istiyorsunuz? Onu varsa buradan konum olarak belirtmem gerekiyor. Şöyle tıkladığımda burası konum olarak beliriyor. Ben de o konumu yazmam lazım. Seçemiyorum. Yani Şöyle deneme yapalım ister. Şimdi bir tane sayfa 1 oluşturdum. Pivot table'ı tekrar oluşturdum. Şimdi yeni çalışma sayfası mı, var olan çalışma sayfası mı diye soruyor. Ben oraya şunu yapıyorum. Buraya geldim, konum diyorum. Burası seçiliyken hücreyi seçiyorum. Tamam dediğimde ben direkt yeni çalışma sayfasına ya da yani yeni çalışma sayfası dersem de aynı işlemi yapacak ama ben var olan çalışma sayfası olarak seçip de bir yere de atabilirim. Şimdi buradan ben şu videomu değiştiremiyor muyum? Neyse. Şimdi örnek verim üzerinde bir şeyler yapalım. Mesela tablom burada. Diyorum ki illeri seç. İlleri otomatikmen satırlara attı. Sonra ben buraya illere göre memnuniyet puanlarının toplamını merak ediyorum. Yani hemen otomatikmen kendisi topladı. Adana'nın memnuniyet puanı 320'ymiş. Mesela bunu 320 rakamını burada bulamazsınız. Yani şuradan Adana'yı filtreleyeceksiniz. Nerede o il? Şurası. Buradan geleceğim ben mesela şuradan buraya bir filtre atmam lazım. İlk olarak mesela şöyle karşılaştırmalı gidiyorum bir yandan da. Sonra buranın tamamını toplamam lazım. Adana ile ilgili yerleri. Hop şu şekilde topladım. O arada görüyorsunuz zaten toplam 320 şeklinde. Bunu ben burada tek bir tıkla mesela şunun gibi tiki tıkladığım anda 320'yi ben burada otomatik olarak görüyorum. Hatta bunun genel toplamını da kendisi bana vermiş oluyor. Üzerinde oynamaya devam edeceğim mesela. Ben buradan geleceğim. Şimdi bölgeyi merak ediyorum. Bölgede de ne olsun? Alışveriş sayısı olsun. Aynı şekilde burada da şunu görüyorum. Akdeniz bölgesinin toplam alışveriş sayısı 1816'ymış. Yine ben buradan onları filtreleme yapmam lazımdı. Yani aslında formüllerle yapabileceğim eğer sayıyla, işte eğer toplayla, çok topla gibi durumları buraya ekleyerek, yani çok hızlı bir şekilde ekleyerek sadece tikleme ve sürükle bırak yöntemiyle ben burada görebiliyorum. Mesela filtre eklemek istersem şöyle mesela filtreyi cinsiyet attım. Yine satırlarımda bölgelerim var. Sonra da değerler olarak da toplamlar var. Şimdi ben buradan cinsiyette şöyle sadece erkek olanları seçeceğim. Akdeniz bölgesinde ve erkek olanların toplam alışveriş sayısı 1121'miş mesela. Bunun gibi bir toplam çıkarmış oldum. Şimdi ben bu oluşturduğum tabloyu nasıl grafikleştiririm? Bu da bizim dersimizin son aşaması olsun. Çünkü bir sonraki derste dashboard işleyeceğiz. Dolayısıyla böyle bir tablonun bütün grafiklerini oluşturup dashboard atacağız. Dashboard'u tasarlayacağız. Şimdi geldim abi, ben buraya geldim. Tablomu oluşturmuşum zaten. Bu sadece yani şöyle düşünmeyin.
Burada benim pivot chart var. Görüyorsunuz pivot kartım. Yani bu grafik oluşturmak için pivotu kullanan bir yapı. Bir de şu taraf var. Yani ekle deyip şöyle ekle deyip sadece önerilen grafik yöntemiyle de grafik oluşturmanız mümkün. Şimdi bununla bunun arasındaki fark, normalde şu an ben direkt burayı seçtiğim için şimdi şöyle göstereyim. Kopyaladım. Buraya değer olarak yapıştırdım. Ekle. Aynı şeyleri yapacağım şimdi. Sütun. Bakın mesela. Şimdi arkadaşlar ben buraya cinsiyet eklemiştim ya. Şimdi pivot'un böyle bir algoritması var. Çok hoşuma gidiyor. Burada ben seçtiğim alandan ekle deyip grafik eklediğimde ya da pivot chart'ın üzerine gelip direkt böyle bir ekleme yaptığımda yine grafik alanı açılıyor ama şurada gördüğünüz erkek kadın seçimi ve dinamik bir yapı oluşuyor. Bu pivot olarak kendisi yapıyor bunu. Mesela bölgeyi de buradan istersen filtreleyebiliyorum. Ama ben buradan herhangi bir hani tablo oluşturmak istersem, mesela burası pivot değil, şurası pivot. Yan yana görün diye söylüyorum. Aynısı birbirinin aslına bakarsanız ama burada her şey butonumsu, gördüğünüz üzere dinamik. Buradaysa öyle bir durum söz konusu değil. Yani bir filtreleme falan yapamıyorsunuz. Ama buradaki pivot yapısının tamamını ben grafik olarak burada görebiliyorum. Bu derste anlatacaklarımız bu kadar ama bir sonraki dersi izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bunların her şeyinin grafiğini oluşturup bir dashboard tasarlayacağız. Böylelikle dashboard mantığıyla pivot'un entegre bir kullanımı var. Onu da görmüş olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sorularınız varsa yorumlarda paylaşabilirsiniz.